Sen tarihe böyle geçtin. Bu dönem tarihe böyle geçti. Lanetli bir dönem. Sizin döneminize lanet olsun. Sizin şu son beş altı yıllık zulümlerinize lanet olsun. Memlekette ne adalet bıraktınız, ne huzur bıraktınız. Herkesi kendinden korkar hale getirdiniz. Hakimi savcıyı suçluyor şimdi. Hakim savcı ne yapsın? Geliyor bir siyah gözlüklü, diyor ki hakim bey bunların tutuklanmasını istiyoruz, şunların bırakılmasını istiyoruz. Dediklerini yapmasın da görsün. Ertesi gün Şırnak'a tayini çıkıyor mu çıkmıyor mu? Sen bu düzeni meydana getirdin. Şimdi hakimleri mi suçluyorsun? Hakimler suçsuz mu? Elbette suçlu. Hakim de oradan elini masaya vuracak, burada hakim benim diyecek. Hepiniz suçlusunuz. Lanet olsun böyle adalete, lanet olsun böyle raporlara, lanet olsun bu raporu hazırlayan istihbaratçısına, emniyetçisine. Bu vatanın belası mısınız siz? Bu milletin başına bela mısınız? Kendine devlet diyenler, devleti böyle bitiriyorsunuz. Vatan yiyicileri, nasılsa sizin saltanatınız yerinde. Bunun devam etmesi için de herkesi susturmanız gerekiyor. O yüzden damgayı vur olsun bitsin. FETÖ'de, P K K'da sustur herkesi.